Amına koyayım kaç eldir bir maç kazanıyorum bir maç kaybediyorum.
İyiymiş kanka. İyi.
Ne bileyim.
Son maçın neydi kanka? Lose mu win mi?
Kaybettim, şimdi kazanacağım.
Oo güzel güzel güzel.
Selamünaleyküm.
Marketi var.
Görüş sağlıyorum.
İki ekmek aldım eve gidiyorum.
Yapacağım.
Ya
Nasıl geliyor amına
Helal.
Bir vandal al, o kadar da değil kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adama bak ya. Çok tilt oldum ben. Abi sur verebilir miyim lütfen?
Yok yok yok. Sikeceğim bunları. Amına kodukları.
Rakip öldürüldü.
Amına koyayım bir it gibi çarın ya. Adamı öldürüyorum hala sersemletiyor ya.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürdü.
Böyle bir çar olamaz ya.
Bu ne ilk ne de son.
Bombayı kurayım mı bak Bombayı kurmadan önce adam şeyini atmış C'sini. Ben bombayı kurarken bana bam bam bam
bam bam bam. Yalan atıyorlar amına.
Bence onu sas Spectre'e çek. Koşa koşa vuralım amına koyayım.
Spectre çek, onu alma amına koyayım. Koşacağız sadece. Onların taktikle vuracağız onları.
Yedi mermi.
E falan basma, direkt açıkta kalıyor.
Helal.
Dolduruyorum.
Bak ekolar kanka bu el. Bu eli alıyoruz. Koru kanka, çıkmasın buradan. Duruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Bir daha dönüyorum.
Spike yerinde.
Kanka operatör var, göstermeyin ha.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki kız kördür.
Dünya boştur.
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldi siktim beni ama.
Ha ben belamı siktin kanka. Ben şu an yarrak gibi yerdeyim kanka, çıkamıyorum.
C T kantin. İki kantin.
Hep bunun için çalıştım.
Kanka adamların parası yok bak, adamların parası yok, alıyoruz bitiriyoruz hadi.
Ben otuz beş vurdum, biri öyle dedi ondan.
Bir daha B yapalım kanka.
<laughs> Kanka bence iyi hasar otuz beş nereden baksan. otuz beş otuz beş yazdığına bakma, nereden baksan bir kırkı vardır kanka.
otuz birdir oğlum.
Ee. Ananı sikeyim senin, ta koş.
Orospu çocuğu ya.
Benim de Yerimi.
Ya bir siktir git ya.
Tamam geri oyna, geri oyna, sakin oyna. İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada.
Helal.
O da orada, o da orada. Çıkartmayın onu.
seksen, seksen.
Deme, deme, deme.
Nice, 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 nice.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Lan işte döndü oyun oğlum.
Hadi bakayım. Elinize kolunuza sağlık. Oğlum nasıl döndü bu oyun lan?
üç entry'm var. <laughs> Amına koyayım. Kimse gitmiyor. Kimse. Neyse. Kabul edersem şerefsizim. Kabul etmem. Ben Spectre'yi çok iyi kullanıyorum. Karşıya gelmeni de istemem. Benim takıma gel. <laughs> Spectre'yi hayvan gibi kullanıyordu çocuk ya. Vandal'dan daha iyi Spectre kullanıyordu ya.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Eyvallah kanks. Ya yapıyoruz bu sporu baba ya. Clutch Master ya.
Yüz vurdum Sage'e.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim ha.
Öldüm de lose olarak çıkak hadi.
Kör ahmaklar.
Tamam mı?
Hayır olamaz.
Ben oynayacaktım.
Yakın yakın.
Yerim yerim içeride. Tamam geldi. Tamam geldi. Burada. Şuraya helal olsun.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Helal.
Burada. Döndüm döndüm.
Arka. Arkada arkada. City. Reyna'nın infoyu kes.
Nasıl City ya?
Reyna'nın infoyu kes.
Info çok kaliteliydi.
Yok bir şey.
Flashlarım var göstermeyin. Sadece flash atacağım. Defusesi yerine.
Allah'ım inşallah kaybolur.
Nice.
Atma ultini. Atma ultini.
Ne görecekler?
Ya da push'ta ya, iki kişi kaldı.
İş tamam. Şahin uçtu. Kör oldu.
Operatör muhtemelen operatör.
Yerinde. Bariyer.
Tamam bir.
Tamam dikkat et.
Biri yalan.
İki city, iki city.
Uçtu. Bir düşman kaldı.
Çok iyi be. Çok iyisiniz be.
Helal.
Helal oğlum size.
Sıkıyordum madem böyle şeylerim vardı bir saattir niye yapmıyorsun? Kanka ne bileyim ya.
Madem böyle şeylerim var.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Nice, ikisi de burada. İkisi de elbow.
Nice be.
Taraf değiştiriliyor.
Alırsak beraberlik.
Son sayı.
Yok kanka devam ya.
ya, Reyna verir misin Phantom?
Ya kaybedelim ya kazanalım ya.
Helal.
Nice be.
İşe yarar.
Sage al sen.
Yakıştıralım.
Aa.
Yalan ya.
Dönebiliriz belki. Ya da hamama da kurabilirim.
Dön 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 dön.
Bak şuca burada. Dön dön. Hayra kurma. Gel short'tan oynuyormuş gibi yapalım. T P atalım yanında beş. Gel. Lan sağda. Nice T P T P T P.
Birim B olabilir kanka, dikkat edin de.
Backside, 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 backside.
Bir düşman kaldı.
Backside'da, backside'da.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
dön dön. ah, Sen dedin.
Nice oğlum be.
Sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Bugün ney var? Neyiz lan biz? üç S atmışım lan jete. üç S atmışım. <laughs> üç mermi sıktım oraya, üçü de ense gitmiş lan. Farklı farklı yerlere sıktım. Oğlum böyle bir bal yok lan. Oğlum ne yaptım lan ben? Kardeş. O ne kardeş?
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum. Gözcü yerleştiriliyor. Dolduruyorum.
Titriyecekler.
Ha kör atsana.
Düşman silindi.
Ananı avradını ben ne yapayım seni? Bir dakika dur. Bir düşman kaldı.
Sa sarmal bomba çıktı.
Gitme gitme, yerin çok iyi.
Operatör alsana soldan. Sol sol yap sol. Ha, dümdüz önünde. Çok güzel. Ulan Reyna var ya, beni bekledin ya.
Ateş etsen oradan. iki üç ateş et. Bana bakmasınlar.
Reyna düştü.
Nasıl geçti oraya ya?
Omun bizim beş tarafı. Bizim beş tarafı.
Omun A'da.
seksen Omun. Sage A'da. Nice Olof. seksen.
Spike A'da düştü.
Benden de kırk yedi. Benden de kırk yedi.
Bombayı alacak, B'ye gidecek. Aldı aldı gitti direkt.
Aha!
Öyle bir akıl yok.
Vallahi bu adam. Harbi,
Oğlum bu ne ya? Oynuyoruz ya.
Baksana koşarak.
Abi I Q'suzlar, yemin ediyorum insan şey yapamıyor, algılayamıyor artık ya.
Hadi oynayın. Son saniyeler oynayın.
Her türlü çıkacak orada. Oraya kurma, kırılıyor orada.
Göstermeyin, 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 göstermeyin.
Tararsa çıkalım. Tararsa çıkalım. Hadi bakayım. Hadi hadi çöz.
Mid'de. Odin'i var. Marketten tarayacak bak Odin'le. Bekle can basma.
Değişken silindi.
Sage A'da, Sage A'da dikkat et. B'de pardon.
Sarmal bomba çıktı.
Ya ben o zaman arka oynuyorum, canım yok.
Nice.
Short geldi, short.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal. Hadi alıyoruz bu roundu da bitiriyoruz.
Girdi short.
Ya Miktayla bekliyor.
Gitti taret.
Reyna B'de Yarın çok iyi.
Short'ta var.
Helal.
Helal dört versus iki kapışma.
Ee, bu arada Sage dinkli.
Biri gitti.
Sage öldü.
Mid'de.
Burada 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 market
market market. Reyna.
Bırak bırak.
Zaten en kötüleri.
Elinize sağlık.
Sağlık.
Savunucular kazandı.
Ay güzel. Ne yordu bu maç ya.
Kalmayanlar.